Günaydın. İşte böyle uyandırılıyoruz. Ne yapalım? Bunu kim koydu buraya? Yaptıklarına bakın ya. Bu da uyandırma taktiği. Millet, herkesi aynı anda uyandırıyorlar. Tokat atayım mı? Neyse, kıyamadım şimdi. Atayım mı?
Günaydın.
<laughs> Üf, kahvaltıya bak be. Bir tane çökelim. Adettendir. Saçma olmuş. Sezercik nerede? Sezercik. Sezercik. Hah, burada burada. Günaydın Sezercik. Atla buraya ha. Yerler sulu. Ne yapıyorsun? Çak bir beşlik. Hop. <laughs> Çak bir tane daha. Şu eline çak bir de.
Şey verdim, hemen koşuyor.
Delirttin lan beni.
Bazen de
Bak. Isırıyor mu? Bak.
<laughs> Şey yapıyor.
<laughs> Komik mi? <laughs> Kalktın.
Abi.
Abi.
Abi şunu.
Aa, o köpek var. Lan köpek gelmiş. Köpek. Köpek. Kemiği yok bugün. Oğlum seni besleyeceğim. Sen bekle. Akşama sana yemek bulup getireceğim. Bekle beni. Arkadaşlar bu koronadan dolayı hiç... Beni çağırıyorlar. Bu koronadan dolayı falan hiçbir yere çıkmıyoruz. Daha çok buradayız böyle. Çok bir görüntü yok. Sabahtan akşama kadar havuzdayım. Ondan sonra çıkıp yemek yiyoruz falan. Çekebildiğim yerleri çekiyorum çünkü çok istediniz. Ama yani çok yaptığımız bir şey yok yani. Geçen sene de yine aynı yere gelmiştik. Ama o zaman böyle çok gezmiştik falan. Görmüşsünüzdür. Onun da videosunu kesin çekmişimdir. Her şeyin videosunu çekiyorum. Ama bu sene maalesef koronadan bir yere çıkamıyoruz. Olsun. Olsun, bu da güzel be. Oğlum bu ses ne, bir susun be. Aha, aha. Burada bir şey gördüm. Kamerayı buradan aşağı düşürsem ne olur acaba? Tatil vlog hiçbir şey atamam. Acaba buradan buraya atlayabilir miyim havuza? Bakayım. Bence atlarım. Deniyorum. Şakalar, komiklikler. <laughs> Havuzun başında bir videolar çektim bak. Millete kudurtacağım millet. Instagram'a atayım da millet bir gıcık olsun bana.
Hani <laughs> anladın ya. Video zaten gıcık, bir de arkaya alarm koydum, daha da gıcık oldu. Şu sesin iğrençliğine bakar mısınız ya? <laughs> Bu ne aklıma getiriyor biliyor musun? Okula giderken şu sesten sonra annemin terlik seslerini duyuyordum. Şıkıdık şıkıdık diye böyle odama doğru geliyordu, hadi oğlum kalk diyordu. O yüzden bu ses benim kabusum. Dur dur bir tane daha çektim, onu da göstereceğim. Instagram'dan oradan buradan beni takip etmeyen varsa diye buradan da gösteriyorum. Ben Instagram'dan takip edin. Arkadaşlar burada sesi kısabilirim. Telif yerim çünkü.
Uyan güzel, aç gözünü.
Şu hareketlere bak, kaç yaşına gelmişsin hala yaptığın hareketler. Yakışıyor mu bu sana ya? Bak bu Ankaralı yüzüşü. Bu yüzüşü herkes bilmez. Bu yüzüşü herkes bilmez. Bu Ankara'dan gelmiş. Ulan ne yapayım, mal her yerde mal. Geldim buraya, burada da salak salak videolar çekiyorum hala. Neyse ben bunu bir atayım da insanlar bir gıcık olsun. Ding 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 ding. Kediye biraz elledim ya, alerjim yine başladı ya. Lan çık artık. Çık artık. Çık sudan lan. Lan çık lan. Lan çık lan. Lan atma. <laughs> Atma. Çık çık, yemek hazır. Çık lan. Çık. <laughs> Allah sana. Allah. Çık. Havuzdan terliğimi at. At çabuk, terliğim şuraya gelecek. Bak tam şuraya gelecek. Bak bebe. Bana bak. Senin ağzına edeyim. Şerefsiz it seni. Ya SEZERCİK sabahtan beri uyuyor bu. Kızım. Ben geldim. Uyumalara doymadın mı sen kızım benim? Uyu uyu aşkım. Hadi bay bay. Gideyim de biraz içeridekilerle uğraşayım. Yemek yapıyorlar herhalde. Havuzdaki bebeğiyle uğraştım. Bak çıkmış havuzdan. Kediyle uğraştım, uyandırdım. Uğraşacak birisi lazım bana. Kim var?
Oh. Kumru kumru Kadir.
Mis gibi. Kumrucu dayı.
Ha, kumrucu dayı aynen.
İsim bu. İsim Kumrucu dayı aynen.
Vallahi kumrucu dayı.
Bu yeni şirket ismimiz. Kumrucu dayı. Bir tek kumruda sosis mi var peki? <laughs> Başka bir şey de bulmam.
Canım şimdilik sosis koyacağız.
Ne var başka?
Sucuk koyacağız.
Bir tane alabilir miyim? Bir tane alabilir miyim? Aha sıcak. Oh. İncir lazım mı? İncir de lazım. <laughs> İncir. Ya Allah'ın Ankara'lısı. <laughs> Gittin incir mi topladın etraftan ya? Bakayım incirin içine bakacağım. Ben yiyemiyorum bunu ya. <laughs> Aha uğraşacak biri buldum kendime.
Kralın bayağı iri yarı askerleri var sanki.
Kızmıyor da hiç ha, yerim seni. Usta hazır mı usta? Usta geliyor mu usta? Üf, şu kumrunun güzelliğine bakar mısınız? Dışarıda şu 50 lira. Dışarıda 50 lira. Dayı salla şunu, Master Chef yap. <laughs> Sen kendini salla.
Hadi şunları da alalım.
Nerede? Köpek var mıdır bu saatte? Köpek bu saatte buralarda var mıdır ya? Köpeği bulamazsak da etraf bir yere koyarız, o gelir her türlü değil mi? Çağır köpeği, çağır.
Çağır Çınar. Köpek, köpek. Mama vereceğiz köpeğe.
Mama, <laughs> mama yiyecek köpek.
Bir çağır gelsin köpek.
Çağır ya, nerede bu köpek? Hav hav de.
Çağır gelsin, geldi.
Geldi ya. Hav hav geldi. Der. <laughs> Şuraya bir yere bırakalım ya. Şuraya bırakayım da buradan yerler zaten ya. Pilav bile koyduk bak ya köpekler için. Tatil gibi tatil be. Üf. Havuz başında. Okey keyif. Bugün son gün, geldiğimden beri kamera açık böyle. Önüme ne gelirse çekiyorum falan. Ya şu an ne çektiğimi bile bilmiyorum. Eve gidince ne çektiğime bakacağım. Artık bir video mu çıkar, iki video mu çıkar, üç video mu çıkar, belki hiç çıkmaz falan. Bilmiyorum ama çok güzel anılar yaşadım. Benim hem en çok sevdiğim hem de en çok duygulandıran şey ne biliyor musunuz? Hani böyle çekiyorum ya videoları. 2 sene sonra böyle geriye dönüp videolarıma baktığım zaman sanki günlük gibi böyle onları tekrar izliyorum ya, çok hoşuma gidiyor. Ulan buraya gitmiştim, bunları yaşamıştım, şöyle olmuştu, böyle olmuştu diyorum ya. İşte o zaman diyorum ki iyi ki bu işi yapıyorum, iyi ki sevdiğim şeyi yapıyorum. İnsanlarla böyle eğlendiğim, sevdiğim zamanları paylaşıyorum. Bu kadar duygusallaşmamın sebebi tatilin bitmesi. Niye bu kadar duygusallaştım anladınız mı? Yola çıkacağız yarın sabah. Neyse gitmeden şunu yapayım da içimde kalmasın. Ya havuza atmak istemiştim ya. Sanırım ben beceriksizim. Saat 7:20 geçiyor ve ayrılma vakti geldi. Şu an tek düşündüğüm şey uyku. <laughs> Çok uykum var. Ben oğlum çapakla mapakla her şeyle konuşuyorum. Allah'ım ya doğallık görün ya, doğallık görün ya. Uykudan yeni uyandım. Büyük ihtimal kediyi merak edeceksiniz ne oldu falan diye. Veteriner dedi ki 15 gün boyunca göz damlası sıkılacak falan. Biz de dedik ki 2 gün sonra gidiyoruz, nasıl yapacağız? Şu yan taraf var ya, şurası. Buraya yeni komşular geldi. Yaklaşık bir iki hafta burada duracaklarmış. Kediyi onlara verdik. Onların da kendi kedileri falan varmış. Biz bakarız dediler. Kediyi onlara verdik. Onlar bakacak. O yüzden çok mutluyum. İyi insanlara da benziyorlar. <laughs> Şuraya bakın. Ya şuraya, Antalya'nın güzelliğine bir bakar mısınız ya? Görüşürüz. Elveda sincaplar, sinekler, sivrisinekler. Sizi hiç sevmiyorum. Siz valla her yerimi yediniz, hiç sevmiyorum sizi. Neyse ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Gulu gulu havuz, gulu gulu. Gitmeden son bir kere daha. Sabah sabah yapamıyorum ya. Seni de özleyeceğim lan. 7/24 açık klima. Size bir öneri, eğer böyle yerlere geliyorsanız her şeyin son damlasına kadar kullanmanız lazım. O kadar para veriyorsun. Sabah akşam açıktı bu klima. Kendi evim olsa bir saat açıp kapatırım. Sizi burada bırakıp gidiyorum ben. Hadi görüşürüz.
Şaka şaka, siz nereye gidiyorum ben amına?